Türkiye'de füze kalkanına karşı bir dönem her gün protesto eylemi oluyor ve her defasında gözaltıyla sonuçlanıyordu. Bu kez Türkiye Gençlik Birliği üyeleri füze kalkanın yerinde protesto ettiler. Malatya'da Amerikan askerlerinin kaldığı otelin önünde "Yankee Go Home" diye bağıran grup gözaltı olmadan dağıldı.
Ellerinde çuval Amerikalı askerlerin kaldığı otelin önünde eylemdeler. Türkiye Gençlik Birliği üyeleri füze kalkanını protesto için Malatya'da buluştu. Alarma geçen polis otel önünde barikat kurdu. TGB üyeleri Amerikalı askerlere hem Türkçe
Malatya'nın ters çıkışında da bir otel bulsanız biz sizi bulacağız. Bizden kaçış yok. At o çuvalı da. Bu çuvallar Amerikan askerinin başına geçirilecek.
Otel girişine ve Amerikalı askerlerin kullandığı araçların üzerlerine yanlarında getirdikleri çuvalları attılar. Ardından Kürecik'te eylemlerine son verdiler.
Biz şehirden siz köyden. Biz şehirden siz köyden.